Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere öğretmenimiz Saadet Aydın'ı buraya davet ediyorum.
Teşekkürler çocuklar. Çanakkale Birinci Dünya Savaşı içinde savaş verilen çok önemli cephelerden biri olmuştur. Birinci Dünya Savaşı Almanya'nın Rusya'ya savaş ilan etmesiyle başlar. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında yer almak olarak, yanında yer alarak savaşa katılır. İngiltere ve Fransa İstanbul'u işgal edebilmek için Çanakkale'den girme planı yaparlar ve bin dokuz yüz on beş yılının Şubat ayında ilk saldırıyı gerçekleştirirler. Savaşmaları için Avustralya ve Yeni Zelanda ülkelerinden kendilerine Anzak adı verilen askerler toplanır. Daha sonra Hindistan'daki sömürgelerinden de askerler getirilecektir. Böylece yaklaşık bir milyon asker sirkülasyonu olan bu güçler karşısında Osmanlı'nın sadece üç yüz bin civarında askeri savaşmıştır. Ve bu savaşı Osmanlı kazanmıştır. Bu kadar az kuvvetle başarılı olması, iyi eğitimli ve tecrübeli komutanların başarılı hamleleriyle ve halkımızın dayanıklılığı sayesindedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün yarbay rütbesiyle tümen komutanlığı yaptığı bu savaşta aldığı hayati kararlar sayesinde savaşın seyri olumlu yönde gelişir. Artık savaşacak yetişkin askeri kalmayan Türk ordusu okullardan öğrenci aldığı için bazı okullar o sene mezun verememiştir. Çekilen büyük acılardan herkesin çıkardığı tek sonuç ise Çanakkale'nin geçilemeyeceğidir. Teşekkür ederim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale türküsünü seslendiren Ali Arslan'a teşekkür ederiz.
Bir şafaktan kalma sarı saç çocuklar şimdi yatıyor Anzak koyunun mavi sularında. Tarih nasıl yazılırmış öğrendiler Çanakkale topraklarında. Okulumuz öğrencilerinden Kadirhan Toprak'ı Necmettin Halil Onan'a ait Bir Yolcu adlı şiir okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıt, aktığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Hayatlarının baharında cepheye koştular. Bir devrin battığı Çanakkale'de toprağa düştüler. Anadolu'nun bağrında yankılanan bir ağıdın ismi oldular. On beşliler, Türk milletinin kahramanlık destanı olan Çanakkale Zaferi'nin en anlamlı simgelerinden. Hey on beşli ağıdı da Tokat'tan Çanakkale'ye gidenler için duyulan acı ve özlemi anlatıyor. Hicri takvime göre bin üç yüz on beş senesinde doğan ve askere giden gençlere söylenmiş Hey on beşli türküsünü Yağmur Aydın seslendirecektir.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gediye. Fistan aldım endazesini on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gediye. Fistan aldım endazesini on yediye. Aslan yarim kız Adını Hediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan geriye. Kızsan aldım cenazesini on yediye.
Okulumuz on C sınıfı öğrencilerinden Sadık Erkuş, Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dört yılında Anzak askerlerinin ailelerine yazdığı mektubu okuyacaktır.
Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sakinlik içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dinleriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Şimdi de Atatürk'ün nezaket ve duyarlılığı karşısında duygularını dile getirmek isteyen ve oğlu Çanakkale'de ölen bir Anzak askeri annesinin cevaben yazdığı mektubu okulumuz dokuz E sınıfı öğrencilerinden Aysel Dikmen okuyacaktır.
Gelibolu topraklarında yitirdiğimiz evlatlarımızın acısını âli cenap sözleriniz hafifletti. Gözyaşlarımız dindi. Bir ana olarak bana bir güzelim teselli bahşetti. Yavrularımızın sonsuz uykularında huzur içinde dinlendiklerinden hiç kuşkumuz kalmadı. Majesteleri kabul buyururlarsa bizler de kendilerine ata demek istiyoruz. Çünkü yavrularımızın mezarları başında söylediğiniz sözler ancak bir öz babanın sözleri gibi yüce, ilahi. Evlatlarımızı bir baba gibi kucaklayan büyük ataya tüm analar adına şükran, sevgi ve saygıyla.
Figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde asker sesi var, bakın çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla bir de fesi var. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Yemen türküsünü seslendiren Meyra Avcı'ya teşekkür ederiz. Oğul, sen giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim, doğduğundan beri yaptığım gibi, seni izledim. Kıyamadım gül ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Okulumuz öğrencilerinden Ali Arslan, Eledim Eledim türküsünü seslendirecektir.
Eledim eledim, hölük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canan sineme saran. Aşkın ateşini canan sineme saran. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de Gelmedi canan, buna ne çare?
O günden bugüne kalan sarı saçlı çocuklar, bir daha gelirseniz denizlerimize, dost gelin, getirin sevginizi gemilerinizle. Biz yine orada olacağız, kır çiçekleri ellerimizde. Tarihimizin bu önemli gününde şehitlerimizi rahmetle anıyor, büyük asker, büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.